Derbi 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 derbi.
Son karardan hepinize merhabalar. Fırat Aydınus'la birlikte karşınızdayız. Trendyol Süper Lig'de yirmi birinci hafta heyecanında bugün Fenerbahçe evinde Samsunspor'a karşı sahadan bir birlik beraberlikle ayrılıp iki puan bıraktı. Galatasaray ise Trabzon deplasmanından beş bir gibi farklı bir skorla galip gelerek üç puanı hanesine yazdırdı. Hem Fenerbahçe Samsunspor, hem Trabzonspor Galatasaray, hem de günün diğer maçlarına dair Fırat Aydınus'la birlikte değerlendirmelerde bulunacağız. Kritik pozisyonları masaya yatıracağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yoğun bir gün, yoğun bir e, akışımız var. Dilerseniz hemen toplu sonuçlar ve puan durumuna bir göz atalım. Ardından da Trabzonspor Galatasaray maçıyla startı verelim. Trendyol Süper Lig'de yirmi birinci hafta bir maç haricinde tamamlandı. Haftanın toplu sonuçları bu şekilde. Sivasspor Gaziantep Futbol Kulübü maçı iki iki berabere bitti. Gerçekten enteresan bir maçtı bu da. Konyaspor Antalyaspor maçı bir bir. Fenerbahçe evinde Samsunspor'a karşı beklemediği bir puan kaybı yaşadı ve Galatasaray lig tarihinde Trabzonspor deplasmanında en çok gol attığı maçı geride bıraktı ve rakibini beş bir mağlup etti. Kayserispor İstanbulspor maçıyla yirmi birinci hafta tamamlanacak. Puan durumu nasıl oluştu? Fenerbahçe'nin puan kaybı, Galatasaray'ın galibiyeti, zirvede puanlar yeniden eşitlendi. elli dört puanda birleşti Fenerbahçe ve Galatasaray. kırk bir averaj Fenerbahçe, otuz averaj Galatasaray'da. Trabzonspor otuz yedi puanda kaldı üçüncü sırada. Beşiktaş'ta otuz beş puanda kalmıştı Pendikspor yenilgisiyle ve dördüncü sırada yer alıyor. Düşme hattına bakalım. İstanbulspor, Pendikspor, Konyaspor ve Hatayspor şu anda düşme hattında ama e, gerçekten birçok takım Ankara Gücü'ne kadar sayabiliriz belki de ama Gaziantep Futbol Kulübü daha e, belirgin bir sınır olabilir. on dördüncü sıradan itibaren birçok takım e, düşme stresini yaşıyor. Samsunspor da bu anlamda çok çok önemli bir, bir puanı hanesine yazdırmış oldu Kadıköy deplasmanında. Evet, Trabzonspor Galatasaray maçının detaylarına bakalım. Sonrasında maç değerlendirmesi için sözü Fırat Aydınus'a bırakacağım. Wilfried Zaha bugün forvet oynadı. iki gol bir asistle maçın yıldızlaşan isimlerinden birisi oldu. on üç ve altmış birde attığı gollerle Galatasaray'ı iki farklı üstünlüğe taşırken Kaan Ayhan'ın golünde de asisti yaptı ve altmış dörtte üç farkı buldu Galatasaray. Enis Destan yetmiş dokuzda, o da kupa maçında da dikkat çekmişti. Trabzonspor'un uzun eksik listesinde e, forma şansı buldu ve bu maçta da golünü attı. Ardından da Kerem Aktürkoğlu seksende muazzam bir gol, doksan artı altıda yine şık bir vuruş ve skoru belirleyen isim oldu. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray Trabzonspor'u deplasmanda beş bir yendi. Hocam attığı beş gol Galatasaray'ın direkten dönen iki topu ve on isabetli şut. Gerçekten e, büyük bir reaksiyon gösterdi diyebiliriz herhalde Galatasaray için. Ne dersiniz?
İstatistiksel anlamda başka var mı söyleyeceğim bir şey?
Benim aklımda kalanlar bunlar hocam.
on şut, epey işte e, toplamda on yedi ceza sahasında buluşma.
sayısı falan gerçekten istatistik anlamda üstün. Ama şu var ki e, maçtan önce hiçbir futbol severin bu denli hani bir skoru e, beklemiyordu. Gerçekten bir zor maç sonuçta Trabzon Galatasaray derbisi. Okan Hoca çok iyi analiz etmiş, çok iyi etüt etmiş ve Icardi'nin yokluğunda e, Halil'le santrafor olarak başlayan Okan Hoca e, ikisinin var olduğu bir dönemde kadrodayken bile tercihini Zaha'dan yana kullanarak belki de hani santrfor hüviyetinde Manchester maçında santrafor hüviyetinde miydi Zaha?
Yok, Icardi vardı.
Yine kanattaydı.
Kanattaydı.
Yani gol atan birisi olarak diyorum.
Ama golü attığı pozisyonda santrafor gibi koşu atmıştı.
Gibi. Yani dediği şöyle ki e, belki de santrafor hüviyetinde ilk defa gördük.
Evet, ilk kez.
Bu tercihle birlikte Zaha da sahanın yıldızı oldu. E, tabii şöyle bir durum var. E, maçtan önce Trabzonspor'un e, bu kadar topa hükmedecek, oyunu domine edecek bir düşünce içerisinde olacağını kimse tahayyül etmiyordu. Daha ziyadesiyle topu veren ve kaptığı toplarla, ki bunun örnek maçları da var Trabzonspor adına, e, skora gidip sonuca gidip bu düşünce içerisinde olacağını, şey, oyun şeklini daha farklı e, doksan dakika boyunca bekliyordu herkes. Ama e, erken gelen gol belki de, ki gole kadar da Trabzon ve ilk yarı özellikle elli elli topa sahip olma. Yani bu düşüncenin dışında e, rol aldı. İkinci yarı itibariyle de <clears throat> Abdullah Hoca değişikliklerle risk alarak hem ki or- ilk yarıda da orta sahalar çok çabuk yani geçilen bir düzendeydi. İkinci yarı Galatasaray adına e, hem savunmadaki boşluklar, boş alanları Zaha, Kerem, Barış gibi futbolcularla değerlendirmesi, hem orta sahayı geçmesi, hele hele üç sıfırdan sonra Trabzon'un hani şuursuzca hücum etmesi neticesinde işte Zaha'nın iki gol bir asistle yıldızlaştığı, Kerem'in attığı ilk gol gerçekten e, çok güzel. E, iki golle beş gol. Karşında Enis Destan'ın da güzel bir golü ama bu skor ve sonuç e, oyunun ikinci yarısında tercihler, seçimler ve özellikle Okan Hoca'nın maça başlarken Zaha tercihinin büyük bir faktör olarak e, neticesinde gelen bir sonuç olarak söyleyebiliriz. E, Galatasaray bu kadar kolay orta sahaya geçip boş alanları Zaha ile, Barış'la, Kerem'le yakalayabileceğini bence maçtan önce düşünmüyordur. Ama gidişat ve tercihler e, bunu gösterdi. Sonuçta Fenerbahçe'nin iki puan bıraktığı bir haftada, e, etapta e, Galatasaray farkı kapatarak bu skorla puanları eşitledi. üç puan alarak.
Artık Okan Hoca'nın elinde Icardi'nin formsuz veya sakat olduğu periyot için Yani ciddi bir opsiyon söz konusu oldu herhalde hocam, değil mi? Wilfried Zaha için sezonun geri kalanı adına farklı bir denklem olabilir.
Ya ma- haklısın. Geldiğinden beri aslında ismi ve e, background'una baktığında beklenen performansı gösteremeyen, bu beklentilere cevap veremeyen, eleştirilen Zaha'nın hani forvet oynayıp e, bu şekilde e, bu maçta başarı göstermesi ve performansı santrafor mevkisinde e, dediğin gibi Icardi'nin yokluğunda veya sakatlığında acaba ne olacak sorularını kısmen de olsa bertaraf etti diye düşünüyorum. Ama şu var, her takım için bu kadar açık alan bulabilecek bir maçı oynayabilecek mi? Çünkü Icardi ceza sahası içerisinde kalabalık e, defanslara karşı geride bekleyen, birinci bölgede daha ağırlıklı bekleyen, savunma yapan takımlara karşı daha efektif olan bir oyuncu. Zaha'nın bugün açık alanlardaki başarısını gördük. Icardi'nin o kapalı defans uygulayan takımlara karşı başarısını Zaha uygulayabilir mi? Burada açık bir soru işareti var diye düşünüyorum.
Peki hocam, pozisyonlara geçelim isterseniz.
Geçelim.
Trabzonspor'da da uzun bir eksik listesi vardı elbette ve e, maç içerisinde de eksikleri aradığını herhalde söyleyebiliriz. yedinci dakika Trabzonspor atağı hocam burada. Ceza sahasına gönderilen topta Nelson'un bir müdahalesi var.
Şimdi bu pozisyonu almamızın nedeni merakta e, kalmasın ve e, sonuçta kafalarda da soru işareti kalmasın diye. Hani vücut topla oynadıktan sonra elin konumu itibariyle e, nerede ele geliyor mu? E, bunun farklı açılarında görmesek de bu açıdan biz akışta seyrediyoruz. Ele gelen herhangi bir top yok. Burada oyunun devamı doğru. E, akabinde hakemin verdiği e, sanırım korner e, doğru bir karar.
Korner.
Yani elle oynama veya ele çarpıp yorumlanacak bir pozisyon yok.
Maçın hakemi Abdülkadir Bitigen e, vardı da Özgür Yankaya vardı. Bu da hatırlatayım. on birinci dakika Kerem Demirbay, Edin Visca mücadelesi hocam. Burada Edin Visca'nın bir faul beklentisi vardı. Oyun devam etti.
Şimdi burada e, şunu söylemek istiyorum. Akışta biz e, görüyoruz. Sen de seyrediyorsundur. Edin Visca pası verdikten sonra Kerem'in bir müdahalesi var. Hani ha faulü gerektirir mi gerektirmez mi tartışılır ama bir müdahale var. Akabinde e, akışı biraz daha geri alırsa arkadaşlar, e, Galatasaray topu kaptıktan sonra ben Abdülkadir Bitigen'in Vücut dilini e, burada e, çok merak ettim ve dikkat çekici. Oyun döndü, bir anda durdu, sola baktı, düdüğü ağzına götürdü, devam ettirdi. Yani orada birisi bir şey mi söyledi, o duraklamayı yaşayıp düdüğü ağzına götürdü? Çünkü bu gol olsaydı o vücut diliyle birlikte buradaki pozisyon bütünleştiğinde gerçekten başına iş alabilirdi. Çünkü derlerdi ki yani madem burada oynatıyorsun neden duraksıyorsun ve gördükten sonra düdük ağzına gidiyor. Büyük bir ihtimalle kenardan tam atak anında mesela Galatasaray atağa kalkmışken yerde oyuncu yatıyor dediler. O da bir anda ne oluyor diye sola baktı. Durdurayım derken herhalde akışı gördü. Sağdan akan oyunu görünce devam ettirdi. İşte hep iletişim, memorandum bu gibi konularda çok önemli. Hakemler buna dikkat etsin. Orada bir düdüğü çalsa veyahut bu top gidip gol olsa buradaki faul. Peki durdun düdüğü ağzına niye götürdün, gördün gibi sorularla karşılaşacak, başına iş alacak, polemik olacaktı. Dikkatli olmasını tavsiye ediyorum.
Peki Ryan Bania'nın e, sarı kart gördüğü pozisyona geçiyoruz. Burada faul yaptıktan sonra reaksiyonu Abdülkadir Bitigen'e doğru, ardından kart gördü.
Ne yaptı reaksiyon olarak?
El savurma gördüm ben hocam. Bir daha bakalım.
Yok. Şimdi reaksiyon dediğin şey ee, bir, faulü yapıyor, sonra itiraz ediyor. İtiraz ederken de Abdülkadir Bitigen'in kolunu tutuyor ve temas ediyor. Arkadaşlar o kol tutma ve temas fotoğrafını koydular mı bilmiyorum. Ben söylemiştim çünkü sarı kartı neden gördüğünü.
Hemen bakacaklar.
Sonra o sarı kartı görünce Abdülkadir Bitigen Eren'e özellikle anlatıyor.
Evet.
Beni tuttuğu için, temasta bulunduğu için kartı gösterdim diyor. Akabinde Trabzonlu futbolcu Ryan yüzünü gösteriyor. Zannediyor ki el verdi ve bundan dolayı sarı verdi. O da yüzünü gösteriyor. Yani ikisi de iletişimde farklı anlaşıyor ve anlatıyorlar. Dolayısıyla elden dolayı değil, faulden dolayı oyunu durdurdu. Kartı da hakeme itiraz ederken bu kolunu tuttuğun için kartı gördün. Hakemin anlattığı da kartı gösterme sebebi el ile oynadın diye değil, faulden dolayı verdi. Kartı anlatıyor. O da elle oynadığını zannederek yüzünü gösteriyor. Bu iletişim eksikliği ve yanlışlığı farklı yorumlara yol açabilir. Nedenleri bu. Onun için ben özellikle bu pozisyonu almak istedim. Ee, buradaki hakeme yaptığı protesto ve hakeme teması sarı kart gerektirir. Doğru bir karar.
Peki Lucas Torreira'nın sarı kart gördüğü pozisyon elli birinci dakika.
İkinci yarıdayız. Orta alanda bir ikili mücadele. Burada Torreira'nın yaptığı hareket.
Ya bu top geçtikten sonra e, atlıyor ve kontrolsüz bir hareket yapıyor. E, dolayısıyla sarı kartı göstermesi doğru.
Peki. Mendy'nin Kerem Aktürkoğlu'na bir müdahalesi var hocam.
E, burada Kadir Bitigen'in e, gözünden kaçmış olabilir. Belki hani Mendy gayri ihtiyari de yapıyor olabilir diye düşünür. Hani topa dönerken diye yapıyor olabilir ama burada top çıktıktan sonra her ne kadar topa dönerken sen o sağ ayak Kerem Aktürkoğlu'nun ayağına basıyorsa dikkatsiz bir hareket sonucunda olan bir eylem ve top çıkıp gecikmiş bir hareket. Burada faulü veriyorsun çünkü. Veriyorsan kartı kullanması daha doğru olurdu. Hani topu dönerken e, efendim pozisyon alırken denebilir ama burada ilk etapta o topa müdahale etmek isteyip hamlesini yaptıktan sonra top çıkıyor. O hamle geç kalıyor. O esnada dönmeye çalışırken bir basma yaşanıyor. Dolayısıyla o dönmenin kendisinin nedeniyle basmadan ziyade önce hamle yapmak istiyor. Top çıkınca dönerken o hamleyi de yapmış oluyor. Kart daha doğru olurdu diye düşünüyorum.
Peki hocam, Galatasaray'ın üçüncü golü öncesi, Kaan Ayhan'ın golü öncesi orta alanda Kerem Demirbay Bakasetas'la bir mücadele içerisinde. Bu pozisyonun devamında Zaha bindirmeyi yapan Kaan Ayhan'ı buldu ceza alanında. O da şık bir vuruşla durumu üç sıfıra getirdi.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani belki işte maçın skoru, oyunun şekli, futbolcuların niyeti yani bu maçta gerçekten yardımcıydı her anlamda Kadir Bitigen'e, bir hakeme. Burada biz iki açıdan gördük. Yayıncı kuruluşun verdiği iki açı. Başka ben açıyı görmedim. Birincisi işte o pilottan, pilot tarafından. İkincisi de sonra maç maçın devamında farklı bir açıdan gösterdi. O açı çok bize yeterli değil. Bir temasın olup olmadığı veya ne olduğuna dair. Ama ilk gösterilen de top, bence top Bakasetas'ın kontrolündeyken Demirbay'ın diziyle Trabzonlu futbolcu rakibinin dizine doğru bir hamlesi var. Bir müdahalesi var.
Ben bunu yani ben bunu faul olarak nitelendiriyorum. Ama öyle bir pozisyon ki hakemin de bizim fotoğrafta da görülüyor, net görüp yorum yaptığı o müdahalenin takdir hakkı olarak, yorumu olarak faulü gerektirmeyecek olduğunu düşünerek oynattığı bir pozisyon. Yani burada o diz müdahalesi faul ama bunu oynatan hakeme de niye oynattın diye sorgulamam. Dolayısıyla hani bunu hem görüp hem yorumlayıp oynattıktan sonra gördüğü bir pozisyon itibariyle de VAR'ın atak başlangıç fazı olarak karışabileceği türden bir pozisyon değil. Yani burada bana göre oynar diyene de saygı göstermek lazım. Hayır, diziyle bir müdahalesi var. Kontrolü altındaki topu almaya çalışırken diziyle dizine vuruyor. Bu bence faulü gerektirir diyene de saygı göstermek lazım. O tür bir pozisyon. Yani sana göre bana göre tür pozisyon. Dolayısıyla burada Bitigen'in oynatmasını, faul vermesini çok sorgulamam. VAR'ın karışmamasını da doğru bulurum.
Ama siz bu pozisyon için faule daha yakınsınız.
Ben daha yakınım diyorum ama böyle hani zaten hani kemiksiz, net bu faul nasıl kaçar? Zaten desem VAR niye çağırmadı demek gerekir o zaman da.
Derbi, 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 derbi.